Dün dünde kalmıştır, yarın Allah kerim, önemli olan bugündür diyen neydi? ÖSYM bunu sever. Dün dünde kaldı. Yarını da bilmiyoruz ama bugünü. Anı yaşama neydi? Varoluşçu biçimde yaşama değil mi? Carpe diem. Önemliydi sevgili arkadaşlarım. Peki varoluşçu biçimde yaşama. Ben de sınavı kazanamadığımda ben de çok üzülmüştüm. Ben de sınavı kazanamadığımda ben de çok üzülmüştüm. Neydi bu? Sempati değil. Bir iki arkadaş sempati diyor. Diğerleri doğru bildi. Ben de sınavı kazanamadığımda ben de üzülmüştüm. Simple past tense mi? Past perfect tense mi? Geçmişten örnek veriyoruz arkadaşlar. Kendimizden geçmişten örnek vermeye ne diyorduk biz? Kendini açma diyor. Açma. Kendini açma. Şey olsaydı ne olurdu? Boş ver üzülme ya, takma. Boş ver üzülme ya, takma. Önemli olan sensin gibisinden cümleler söylerse o zaman sempati. Boş ver. Mesela kız arkadaşından ayrılan bir erkeğe boş ver o kız seni zaten hak etmiyordu. Ben de sevmiyordum gibi yanlı cümleler söylerseniz sempati olur sevgili arkadaşlar. Empati zaten hepimiz çok iyi biliyoruz. İncinmişsin, üzülmüşsün, değil mi? Zoruna gitmiş gibi görünüyorsun derse empati olur. Peki beni dinlememenize üzülüyorum. Beni dinlememenize üzülüyorum. Ben dili değil mi? ÖSYM çok sever arkadaşlar ben dili. Beni dinlememenize çok üzülüyorum. Peki Ayfer hocam bana Mevlüt hocam sizin şu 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 huyunuzu çok sevmeme rağmen şu şu huyunuzu hiç sevmiyorum dese. Ayfer hocam hangi özelliği kazanmış olur? Dürüst. Ne diyorduk biz buna rehberlikte? Bağdaşım içinde olma, tutarlı olma, özü sözü bir olma. Ya göründüğün gibi ol ya da göründüğün, ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Yani saydamlık değil mi? Şeffaflık. Evet sevgili arkadaşlarım, bunları gördük diye hatırlıyorum.